Hepinize merhaba gençler. Bugün efsane bir videoya tekrar karşınızdayım. Bugün oyun oynuyoruz. Bugün benim için anısı olan, aslında tuhaf şeyleri olan, böyle utanç kaynağı, cringe olan şarkılarımı izleyeceğiz. Lanet olsun. Niye böyle bir video yapıyorum ben de bilmiyorum. Çünkü herhalde geri zekalıyım. <laughs> Telif yemeyiz inşallah. Telif atmayın bana. Çok boş yaptık. Let's go. Evet. Güzel şarkımız çalıyor. Bir dakika, şunun kalitesini arttırayım hemen. O 1080p bile var şarkıda. Vay be. Tamam. 1080p'de hiçbir şey değişmedi. Neyse ben susayım. Orada takıldı, benden değil o ha. Şeyden o. Şarkı kendisi öyle. Siz de ooo, poza bak. Bu arada şöyle geri geleyim. Bu videoda böyle durduracağım bunları. Şimdi şurada şu ada, kendisi tanıyorsunuzdur videolarımızdan. Gerçi hiç videomuzda çıkmadı ama olsun. <laughs> Evet, Ada kendisi benim en yakın arkadaşlarım ve bu klibimizde olmayan bir klipti aslında, bu klip olmadı ama neyse, evet çok boş yaptım, ben gerizekalı olabilirim. Ada bu klipte benim kameramanlığımı yapmıştı. Ada kendisine de selam olsun, teşekkür ederim tekrardan bu kameramanın için. Devam edelim. Uf, poza bak be, rapçi pozu.
Çekemeyenlere gelsin, unutma sakın vurmayı. İnsülin yoksa kalırsın aman diyeyim, bensiz geçirirsin evri. Mahvettim beni diye lak lak. Dön şimdi yaptığına bir bak. Mevzu hayatın kalsın onurunda. Hotbiniz biz çınlasın herkesin kafasında.
Şimdi burada bir şey demek istiyorum. Aslında geçen sene benim sesim böyle değildi ama yaptığım ekolar vesaire sonrasında sesim inceldi bayağı bu şarkıda. O yüzden böyle oldu. Yani ince çıkmış ya sesim. O yüzden pek güzel değil. Bir de beatle sözler de pek uyumlu değil ama olsun.
Hayaller olsa da Paris, bizim için hayatlar bir
Burada diss var.
Bak şimdi şunu anla, PUBG atamayacaksın 2012 ekran kartınla. Oynamaya çalış tabi sen try hard. Kimse alamaz benden high ground. Bir konsol notayım ama salar sadece sahibine. Bazı kişilerin kişiliği yetmiyor işte bu rap'in 8 TL'lik bütçesine.
Burada hep amatörlükten kameraya falan bakmamazlıklar yapmışım.
Öyle havalı RGB kasalarla olmaz bu işler. Belki veletler ışıklı şeyleri sever. O kafalar beyni açmış önünde acaba çok mu özel isterdim. Ki monitör varmış bir de alın şunu pistten.
Bir de hiçbir dediğim anlaşılmıyor gençler. Valla bilmiyorum, amatörlük ya.
Abi diye sayarlar bizi bir şey demedik. Arkamızdan bunlar bizden.
Kamera açıları falan da kötü.
Bazı kişiler anlamıyor işte böyle. Çünkü onların zekası da
Geçiş güzel. TikTok'ta yapamıyorlar.
Lak lak. Dön şimdi yaptığına bir bak. Mevzu hayatın kalsın onurunda. Hobimiz biz çınlasın herkesin kafasında. Daflın cikit bok. Bir de PlayStation atar bizi yanlış anlarlar. Belki de kederli sırlar. Bizi bizden ayıran zaten yılanlar ve de kaplanlar. Onlarla farkımız ne? Fark dediğim biri Winston, biri Marlboro. O yüzden bir dahakine çık düzen verken sizin gibi aramızı birbirimize düşürüyor.
Abi cringe ya.
Bu beat tam benlik Glow sağlık bir yere takılak ne bu depresyon gençlik.
Saçım falan da kısa. Ama
Sanırsın herkes John Wick olmuş. Nustring çekenler mekanikleri dolmuş. Çeniyor herkes olmuş sanki kuş. Eminsiz eninde sonunda herkes o bir push. Bir push. Bir push.
dip ses geliyor. Şarkıda dip ses var. Ne yapıyorsun sen ya? Ya dip ses. <laughs> Ne yapıyorsun kardeşim sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dip ses var şarkıda. Abi
Mahvettin beni diye lak lak. Dön şimdi yaptığına bir bak. Mevzu hayatın kalsın onurunda. Hodimiz biz çınlasın herkesin
elime de böyle yapıyorum ha. <laughs> Sanki TikTok videosu çekenler var ya, şöyle şöyle bir şeyler yapıyorlar. Yılan yap kendini.
kafasında.
Evet. Böyle bir saçma sapan bir şarkı ama cidden emek verdik ya. Vallahi emek verdik, yalan yok. Ben bu şarkıya emek verdik. Bu arada şu sağ tarafa bakıyorum çünkü ikinci ekrandan kayıt alıyorum şu anda. O yüzden oraya arada bakmam gerekiyor. Şimdi diğer şarkımıza hemen geçelim. Şöyle bir şarkımız daha var. Ama bu klipsiz. O yüzden bunu açmıyorum. Gerek yok. Hemen videonun başlığı olan benim tanınmaya başladığım şarkılardan birine geçiyoruz. Evet gençler, anca böyle bulabildim videoyu. Çünkü videoyu zaten kaldırdım. Kaldırdığım için de anca Google'dan bilmem neden bayağı araştırdım. Eski hesabımdan böyle bunu buldum. Tost makinesi olsa da idare edeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Evet, şimdi bu videonun şeyi var, hikayesi var. Bundan önce bir tane daha diss videosu çekmiştim. Onu bulamadım maalesef. Bundan önceki diss videomda böyle sallamıştım. Bayağı kötü bir diss videosu. Hatta evde çekmiştim klibi. Sonra bir tane YouTuber'ın videosuna çıktım. Diss çeken veletler adında. YouTuber'da Bora Albayrak'tı. Şimdi yalan olmasın, yaklaşık 20.000 falan abonesi vardı ama video 100.000 izlendi. Sonra video 100.000 izlendikten sonra tabi haliyle benim videomu da linke koyduğu için benim videom da bayağı izlenmişti, ilk diss videom. Sonra ben Bora Albayrak'ın sözlerini sinirlenip tekrar bu şarkıyı yapmıştım. Bu da kötü. Kötü yani. Çok kötü hatta. Cringe. Ama videomuzun amacı bu. Hemen izlemeye başlayalım. Hadi bakalım. Let's go. Bir şey diyeceğim. Şu üstteki siyah şeyler bile kötü. Diss yazmışım. Yazım da çok. Oha, 2018 yazısına bak. 2 yazmayı bilmiyorum. Abi 2 yazmayı bilmiyorum. Ciddi söylüyorum. 2 yazmayı bilmiyorum. Geldik yoktunuz jöhpö. Let's go. Hadi bakalım, gir artık şarkıya. Lan burada değilmiş. Lütfen telif yemeyeyim.
Hadi başlayalım.
Sese bak lan. Sese bak oğlum. Çok kötü. Evet. Şimdi bu şarkı 2017'nin sonlarına doğru. O yüzden sesim ince. <laughs> Çok kötü abi.
Buğra Efendi videolarımızı çalıp para kazandı. Kendini akıllı sanıyor. Bir de velet diyor. Aynaya hiç bakmıyor. Utanmadan bize dalga geçiyor.
Ses çok kötü ya.
Ne yapıyorsun seni aptal Fevzi?
Oo, aptal Fevzi. Aptal Fevzi. <laughs> Bu videoyu böyle izlemek istiyorum. Hatta gözlerimi kapatıp izlemek istiyorum.
Kendini şampiyon sanıyor. Aslında bir şampuan.
Oo, şampuan Fevzi, şampuan. Allah ne dedi şampuan? Allah. Şampuanmış Fevzi. Şampuan Fevzi. Şampuan Fevzi. <sighs>
Bana yetişmeye çalıştın ama arkamdan el salladın.
Kafiye yok.
İki video ile ünlü oldu özenen Efe. Kafam benziyor kıvırcık bir keresteye. Videolarının kalitesi 144p. Bir de bekliyorsun 1000 abone.
Bu efektli mi efekti? Çok kötü. Çok kötü.
Koca kafanın yardımcısı özentinin babası.
Oo!
Ada batacaksın bir gün denizin ortasına. Eski kanalımın 8000 abonesi var diye kimseyi kandırma.
Abi ben gidiyorum. Bak ben gidiyorum. Beyler ben gidiyorum. Espriyi gördün mü? Ada batacaksın bir gün denizin ortasında. Oo! <laughs> Ananı avradını. Evet yani şaka yaptım. Cidden gittiğim sananlar olduysa tebrik ediyorum. <laughs> Neyse devam. Abi şu siyah şey 10 saniye kalıyor.
Karşılaştık gene bir özentiyle. Vlog çekiyor, ismini koyuyor The Best Game. Kimden mi bahsettim? Tabii ki bizim
Ağzım şey ya. Şarkının sözlerini bilmiyorum.
Şişman Mustafa'dan.
Bak. Bak bu olmadı. Abi birinin dış görünüşü dalga geçmemeyi o zaman öğrenememişim. Ama hala aramızda şişkolar var. <laughs> Anladın sen onu ha?
Mehmet, kanalın ismini değiştir bir zahmet. Sana zahmet olacak şeyler. Benim için kıyamet. Şimdi hemen burayı terk et.
<laughs> Çok kötü ya. Abi çok kötü ya. Çok kötü beyler.
<laughs> Şimdi ben ne yapayım? Sandalye, şişeye falan mı oturayım? Bak bak şişeye oturayım beyler. İster misiniz? Oturayım hadi. Oh oh götüm acıyor. Oh.
Oh yes. Bu diss bitmiştir.
Oh yeah. Uf, çok güzel. Şey çok <laughs> çok cringe.
Hadi eyvallah.
Uf. Amına koyayım, ayakkabılara bak. Ve ayakkabıya bakın amına koyayım. Nerede? Bak bak ayakkabıya bak. Top ayakkabısı. Dur. Giyinmeyi desem bilmiyorum. Bir tane pantolon üstüne de fermuarlı bir sivit giymişim. Sivit de zaten büyük oluyor. 3 beden büyük amına koyayım sivit. Altımda tozluk var. Yani Allah akıl fikir versin. Nasıl böyle bir şey yapmışım bilmiyorum. Mati suyati munçati donços. Hayır. Geri geldim beyler. Ne yapıyorsunuz? Hadi bakalım. Oo, dis yazıyormuşuz. Vay be, vay be. Sinematikti geçiş. Vay, iyiymiş aslında. İyi değil. Ya ama daha cringe'leri var.